Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum benim karakter lan değişti zannettim, değişmemiş ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir bölüme başladık. Şu elimizdeki tahtayı hiç bırakmayacağım. Abicim şu tipe baksana ya. Allah aşkına sen nasıl bir tipsin ya.
Anlıyorum.
Neyse abicim buna daha fazla bakmak istemiyorum. Arkadaşlar bugün yapacağım şeyi size söyleyeyim. Bugün tarla yapacağım. Çok sakinim bugün. Yemin ediyorum var ya bak dur şu bir tane hemen bir tane kazma lazım bana. Şey kürek pardon. Aa, bu da yok, bu da yok. Hiçbir şey yok bende şu an. Kırık taşım var benim. Şeyim yok. Yani evet. Ben bir tane tahta kürek, oy demir kürek gider gider gider, paramız varken yapalım abi. Arkadaşlar aslında bir tane köy bulsaydım böyle çok güzel olacaktı. Ama onu da bulacağım zaten, sıkıntı yok. Şimdi biz şöyle şunları bir kıralım abi. Şuradan gelen fidelerle güzel bir tane şöyle şunları kır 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 kır. Heh. Arkadaşlar buradan gelen fidelerle şöyle bir büyük bir bahçe yapmayacağım ya. Gideceğim köy arayacağım arkadaşlar. Havuç mavuç bir şeyler toplarız herhalde oradan. Oradan bir şeyler yapacağım. Şimdi tamam yeter herhalde bu kadar. Bir tane de şey alacağım arkadaşlar. Tırpan ya da çapa ya da her neyse. Şimdi bir tane taş çapa yeterlidir bize. Tamam abicim. Suyumuz var. Şimdi suyumuz sınırsız. Tamam mı? Bak şöyle abartmadan 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tamam bitti. Bu kadar. Kardeşim daha yeni tırpanladım. Ne ara çamur oldunuz? Ha bu da su yok ondan. Kova yanında mı? Kova yanında arkadaşlar. Sınırsız su kaynağımız var burada. Şuradan buraya bir doldur abicim. Doldur doldur doldur. Bu su bitmez. Bu su bitmez. Bu su bitmez. Tamam. Toprak ıslansın abi. Islan toprak. Tamam abicim toprak her yeri ıslan. Aslında bir tane ikili daha yok, dönmeyeceğim ya, vazgeçtim. Şimdi abicim bizim fidelerimiz nerede? 12 tane fidemiz varmış. Bak yemin ediyorum saymadım da görmedim de bak. Saysam bu kadar olmaz arkadaş. Aa yetmiyormuş ki lan yan. <laughs> Ben tam geliyor zannettim de yetmiyormuş arkadaşlar. Bir an
Ya sen geri zekalı mısın?
gaza geldim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hallederiz hallederiz. Hemen hallederiz. Şuradan. Şimdi şuradan seriden toplayalım abicim. Diyeceğim de aha, bir tane daha çıktı. İki tane.
Tamam. Hadi kardeşim çıksana kardeşim. Ha 3, bir tane daha lazım. Tam 4. Fazla çiçekleri şey yapmayalım arkadaşlar. Fidanları, evet. Ya elimin ayarına. Dur şimdi şöyle yapayım. Tamam abicim ben yanıma alayım bir yiyecek mi yiyecek. Dur şimdi üstümdekileri bir bırakayım. Gaza gelmeyelim. Şimdi şu kadara gerek yok. Okum kalsın, ok lazım olacak. Buna da gerek yok. Taş kürek gibi kalsın hadi. Kova da kalsın. Acil durumlar için şu kalsın. İyi. Bitkilerde olmuş, bitkilerde olmuş. Şimdi ben ölürsem zaten her türlü yatağımdan başlayacağım. Kaybolma olasılığım yok. O yüzden çok rahatım arkadaşlar. Şimdi benim bir tane abicim köy bulmam lazım bak. Ama köye giderken de abicim yapacağım. Farmımı yapacağım. Niye dersiniz abi, evde kömür yok. Bu evdeki aşlar nasıl eti nasıl pişireceğiz? Hemen şuradan kısa bir kömür farmımızı yapalım. Abicim bak. Oğlum bu nedir ya? Bu nedir ya? Tamam, çok güzel, çok güzel. Aha! Oğlum yanımda portal varmış lan.
Anlıyorum.
Hadi abicim. Bak. Bir tane zırh istiyorum. Bir tane kask istiyorum. Bir tane elmas kılıç. Bir de 50-60 tane şey versen elmas, tamam. Başka bir şey istemiyorum senden.
A few moments later.
Bak fazla bir şey istemiyorum. Lütfen. Kırma beni. Bak şu bir de şu şeker kamışlarına bakacağım abi. Bak bu videoda dedim ya size hani ciddi bir video bu. Artık bu oyunu bitireceğim. O yüzden şu şeker kamışlarına bakıyorum. Bunlar neymiş lan? Bunu ilk defa görüyorum. Tamam bunları topla. Bunlar ayçiçeği galiba. Aynen ayçiçeğiymiş. Şimdi abicim bak bak bak. Lan güzel bir şey çıksa bari. Bismillahirrahmanirrahim. Saat çıktı. Evet. Şunları biz eritiriz. Tamam. Çakmak taşı makmak taşı çıktı abicim. Şimdi ben bunu alayım. Olmuş. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi ben aşağı iniyorum. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz arkadaşlar. Lan. Bak şöyle bir tık korku. Hop. Şöyle bir hızlandırayım bir daha. Hop. Tamam. Selamun aleyküm. Abicim bak nerelere gidecektik, nerelere geldik. Nerelere gidecektik, nerelere geldik. Tamam. Tamam. Abi ben bu demirleri bırakır mıyım lan burada? Lan canımı bırakırım, demir bırakmam lan burada. Hop hop. Hop. Hop hop hop. Tamam. Şu neymiş ya? Ananı satayım. Bu ne her yer demir. Tamam şöyle kendimi koruyayım abicim. Şeyi bana vuramasın. Tamam. Nerede o beyaz?
Biraz geriden attık mı? Gel lan buraya. Anana okum bitti. Ne yapacağım ben şimdi? Ananı satayım, sudan geçiyormuş. Sudan geçiyormuş. Lan öleceğim, öleceğim. Yat lan aşağı. Abicim benim şuradan gitmem lazım. Seriden oklarımı almam lazım. Gel abi, oku niye alamıyorum? Ananı arkamda yine var. Arkamda yine var. Arkamda yine var. Arkamda yine var. Benim bunları buraya getirmem lazım. Gelsene, gel gel. Gel gel gel. Usta gel usta. Yedi yemedi değil mi? Öyle var ya adamı patates ederim. Şimdi şuralarda. Abicim geldiğim yeri unutmak istemiyorum. Oğlum ben hani köy bulacaktım. Biz farma başladık. Maden farmına başladım ama sıkıntı yok abicim. Şuradan elmas. Elmas favorimdir. Diyeceğim de elmas yok, demir var. Tamam, demiri de bulduk. Gel abicim sen ayağıma. Topla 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 şunları kardeşim. Tamam. Bunu kim yapmış oğlum böyle? Oyunda bir tek ben varım. Saydım dur neyse belki kayık yaparım lan harbiden. Abicim yok. Yok abicim yok. Yok abicim yok. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar ben bu köyü bulamıyorum. Yapacak bir şey yok abi. Ben eve geri döneyim en iyisi. Ananı Arkadaşlar ben loot'un gittiğini unuttum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ve en baştan başlayacağız. Hiçbir şey... Aa, demir kazmamız var. Güzel. Arkadaşlar bu bölüm burada sonuna gelelim. Ben acayip mutsuzum çünkü. Bütün her şeyim gitti. Emeğim gitti. Yapacak bir şey yok. Yeniden yapacağız. Azimliyim. Bitireceğim bu oyunu. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumları da güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir de zildiri ne ya? Bildirimlerin zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.